İndir kolunu.
He kanka. Yok bu oğlum. Şartlı tahliye dediler. Akşam oradayım ha.
Asker adın ne senin?
Recep abi.
Asker adın ne senin?
Recep abi.
Bir daha telefonla konuştuğunu görürsem o telefonu bir tarafına sokarım. Ayrıca abi yok. Komutanım diyeceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Asker! Bu ne?
Sıkma!
Asker! Bu ne?
Lastik!
Bir daha bunları takmayacaksın.
Takmayacağım!
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı!